Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün de sizin için bir fincan kahvenin yorumunu yapacağım. Bu falcı anne için, bu da falcı anne karışık fallar için. Ayrı ayrı yorumlayacağız Allah'ın izniyle. Bugün e, Salı günü ve ayın on yedisi Allah'ın izniyle sizin için iki bin yirmi üç Ramazan'dır zaten. Nisan'ın on yedisidir ve tarih söylüyorum her zaman. Sizin için bunu yorumlamaya başlayacağız. Allah'ın izniyle hayırlı Ramazanınız olsun ve hayırlı bayramınız da olsun. İnşallah yakın az kaldı. Ve şimdi geneldir, kime kim izlersen dinlersen onundur. Size o yani alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlar. Alma verme dengesi için abone olsun, sevinirim. Hepinizi çok seviyorum destek verdiğiniz için ve takip ettiğiniz için. Şükran duyuyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Benim dualarımın içinden olun. Her zaman da her zaman da varsınız zaten. Ee, biliyorsunuz. İnan ki. Buradan çok gözyaşı dökmüşsün canım. Sürekli bir sıkıntı, sürekli sürekli kafanızda bir şey koruyorsun. Sen bu sen değilsin gibi, niye değişmişsin gibi. Güzel, güler yüzlü ve çok böyle bir eğlenceli bir insandır. Ama şimdi içinden hiçbir şey gelmiyor. Her şeyden soğumuşsun. Sanki bir kişi aklından sürekli duruyor. B, Ç, E, N, T harfi olan bir kişi sürekli ve ve gözleri çekik biri. Ve ama üçüncü kişi aranızda var. Ailesi, arkadaşı olabilir, sevdiğin kişi olabilir. Ve bir de bir karakteri biraz kıskançtır, biraz da baskılıdır. Aslında çok yalnız düşünüyorsun. Sürekli sürekli seni merak ediyor ve seni seviyor ve pişmanlık biraz bir e, egoludur, bir türlü size adım atamıyor. Nedense çünkü iki vade artık yirmi ikisi ya ayın ikisi ya kesinlikle ve kesinlikle size bir adım gelecek. Bir hediye ile bir artık bir hediye ile bir buket çiçekle birlikte size gelecek. Sizinle bir kahvaltı yapmaya, sizinle artık ne yapmaya gelecek. Seni hatırlayacak bir yerden hatırlıyor. Sanki diyor geleceğim. Seni çok kıskanıyor be. Ve iki iş konusundan iki üç hafta içinden iş haberi size gelebilir arkadaşlar. Kesinlikle bunlar Allah'ın izniyle yani artık Bir de güzel bir hayırlı kapılarınız var. Sanki bir çok güzel bir iş kapınız da var yani diyeyim size. Bu size yani e, bu iş size sanki çok ihtiyacınız var. Çok ihtiyaç varsın. Bir de bir sanki bir kapıdan bir misafir geliyor size, ikinci misafir de ikincisi de geliyor. Bir de canım e, şimdi bu sanki çok sıkılmışsın. Çok sıkılmış, çok bulanmış bir durumda. Sürekli sanki artık yoruldun. Diyorsun hayatım düzelecek. Hem ailemle hem ne yapayım? İçinden içini kapkara yapmışsın, kapkara etmişsin. Sanki bu sıkıntılar da baş ağrı size yapıyor. <clears throat> Ve bu kişinin soy isminden ya su e, ya da e, yani ba, misalen ya su isminden ya isminde H, D, Z harfi olan bir kişidir. Bir kişidir sürekli biraz bencildir. Kendini hep haklı çıkarıyor. Hem de merhameti var, doğrudur da ama hep kendini böyle bir e, böyle adımlar bulunamıyor. Çünkü hem egoludur hem de inatçıdır. Sanki bir kişi sürekli bunun kafasına bir şey koyuyor, bir şey söylüyor. Sanki yatmış sizi düşünüyor, uzanmış sanki. Sanki bir tatlı yiyor, seni düşünüyor. Sen seviyorsun diye. Bir bir bu ilişki gelip gitmesiyle ilgili ve sanki bir soğuk da davranışsın diyorsun, soğuktur. Bu adam ya tamamıyla gitsin ya da illa size bir çöküntü bırakıyor. Yani bir üçlü vade ile bu kişi size bir adım atacak. Ama ay, ama hafta, ama gün. Bir de bir sosyal medya ile sizi arayacak ve sizinle konuşacak. Sen kendini çok fazla gösterme. Biraz o hareketleri yapmasan sizin için daha iyi. Biraz kendini kontrol et. Bir kişi de sürekli sürekli hakkında konuşuyor. Yani böyle seni çok seven biriydi. Yani sanki yer değiştirmiş gibi ayrı ayrı çünkü ama aklın kalmasın, birleşiyorsun bu kişiyle ve böyle bir birlikte yani birlikleriniz olacak Allah'ın izniyle.
Bir de canım, canım benim, bu insanın içindesin. Sanki bu insanın içinden çıkamamış gibi duruyorsun. Bir kişi de sürekli bunu kendine çekiyor, sizden uzaklaştırıyor. Sen artık laf anlatmakla bıktın gerçekten diyorsun, daha ben çok yoruldum. Kendi kendine de aradan sürekli sanki sizi çekiştiriyor, sürekli sizi konuşuyor, sürekli ve kalbin çok kırılmış, kalp kırığı yaşamışsın ve biraz kızmışsın, biraz kendi kendine derdini anlatıyorsun, kendini anlatıyorsun, diyorsun ki yani çok gezen, çok böyle hayatı seven şimdi tek başına böyle kalmışsın. Çünkü kendini aşka kapatmışsınız yani. Bu insanın bir D, A, R, Ç, N, A harfi bir kişi, bu kişi, bu kişi sana değer vermiş baştan. Seni sevmiş, sana karşılık vermiş özellikle. Seni kıskanıyor, seni seviyor ve dolduruşa getiriyor sürekli. Sanki dolduruşa getirmekle bazı şeyler sanki kafasından kuruyor, kuruyor. Bir bakıyorsun kavga ediyorsunuz. <clears throat> Kendini de haklı çıkarıyor. Yani son ayrılığınız çok saçma. Çünkü o kişi hala aklı sende, hala fikri sende, hala sizi düşünüyor. Ama pişmandır doğrusu. Bu çok egoludur, çok da böyle bir inatçı. Bu insan, bu insan tekrar görüşmek isteyecek sizde. Çok vakit erki, yani erken bir dönemden konuşacaksınız. İki vakitle sizinle görüşecek. <clears throat> Bir görüşmeniz var, bir konuşmanız var bu kişiyle. Sanki bir sanki bir emirle yani seninle konuşacak. Bu adamın hayatından biri yok. Ama çok gereksiz insanlar var, arkadaşlar var. Sanki iş konusunda e, ve sanki Mayıs'ın ortasından bir iş haberi alabilirsiniz ve artık bu gözyaşlarını bitirirsin, rahatla olacak. Sana derdini anlatamıyorsun, sürekli gözyaşı döküyorsun ve Allah'ın izniyle Bir bazılar diyor ki senin yanındayız, sanki böyleyim, şöyleyim. Ya yoktur. Öyle sadece söylüyorlar, söylemekten oluyor. Bir insan var. Bu T, U, R, M harfi, B harfi, A harfi var. Bu kişi sevgisi var sana karşı. Çok seninle ilgili sanki güzel yaklaşmış ve fakat bu huyu değişmiş. Sen kendini verdin, değer verdin, ona ilgi alaka gösterdin. Yani seni cepte gördü. Evet, seni cepte gördü yani. Bu yüzden zaten demiş ki bu beni seviyor, tamamdır. Bir üçüncü kişi görünüyor. Bu bir çabuk dolduruşa geliyor. Bu kişi hemen birine desen öyledir yani. Bu insan bakıyoruz bir adım atar atmaz. İşte e, sanki adım atacak size. Ben neden bunu yaptım? Pişman olacak size adımlar olacak arkadaşlar. Ve bir adım atacak bu kişi. Ve yedi vadeli bu kişi ya yedi gün ya yedi hafta ya da ayısı da gelecek. Bir iki hafta onun hakkında bir hafta ha, haber alacaksın. Diyorsun ki ben daha artık bu, bu erkeğin hakkında bir şey duyuyorsun. Artık ben e, bunun için gözyaşı dökmem. Çok kıskanç bir karakterdir diyorsun. Biraz da bir duygusal böyle bir sıkıntı yaşıyorsun. Bir psikolojin sanki böyle senin kafanı karıştırmış gibi. Bunun için biraz sanki e, bir şey yani olmuş. Sanki on lira düşsün bu kişinin on liranı yerden kaldırmıyor. Çok da böyle egoludur. Bir seni düşünüyor. Sanki sen haberler sizden alıyor. Bir sanki senin arkadaşından bir yerden bir kaynak alıyor. Aranızdan üçüncü kişi var. Bu arkadaş çevresi ailesinden hangi birinden olabilir. Belki dolduruşa geliyor değil. Hemen inanıyor. Arkadaşlar bu herkes içindir biliyorsun. Bir örnek veriyorum size. Senin karşı zaten böyle bir kıskançlık var ondan. Sanki seni üzmek zevk veriyor bu kişiye. Bu adım gelecek bu kişide. Dörtlü vade ile bu kişi adım atacak. Ya dört gün ya dört hafta. Yani e, size adımlar olacak.
Bu, bu kişinin adından T, S, N, A, bu U, T harfleri var bu erkeğin adından. Size adımlar atacak, <clears throat> ne edecek, ne yapacak biraz bilmiyorsun. Yani kendini de haklı bulacak ve haklı da oluyor. Diyor ben haklıyım, sen de inanmak istiyorsun. Sanki eski kişi değilsin, sanki bir eser yok sizden. Çünkü o kadar üzülmüşsün. Ve öyle bir kişiye bakmak bir insan değilsin ama aşık olmuşsun. Aşk insanın elinde değil. Ne alınır ne satılır arkadaş. Böyle yavaş sanki saplantı bir hale gelmişsin gibi. Bu geri döndüğü zaman biraz kendini böyle ağır tut. Çünkü artık daha fazla seni cepte görmesin. Ve Allah'ın izniyle bir telefon haberi bir tavus kuşunun ağzında size sanki bu telefon haberi hem maddi ile hem manevi ile size geliyor. Bir de sana karşı hala dargındır. Seni çok özlemiş. Ama adım atması biraz bekle. Biraz sabır et. Bir sebep olmuş, aranız bozulmuş. Bu kişi kaçmış artık. Seni, sana karşı gerçekten hisleri yoğun bu kişinin. Bu insan sana adım atacak, biraz sabırlı ol. on altı yirmi altı ya da e, yani vakitten gelecek size. Çok yıprandı, çok da sanki böyle bir aşırı derece yıprandın gibi. Arkadaşlar kedim <laughs> geliyor önüme. Seni çok etkilenmiş, çok da enerjini düşürmüş, yıldızlarını düşmüş. Onun için de biraz çevrenden üç kişi var, yakın arkadaşların olabilir. Sanki bunlardan bir uzaklaşsan daha iyi. Ve bir iş sanki sen barınmamak isteyen biriler var o işten. Sanki bir e, Haziran'dan istediğin bir çok güzel bir müjde, kesinlikle güzel bir iş haberi alabilirsin. Bu kişi sana geri dönüyor, için ferah olsun, rahatla. Yani Allah'ın izniyle size deyin.
Bir sıkıntı yüzünden, bir hata yüzünden bu davranışlar olmuş. İlişkiniz sıkıntıya düşmüş. Hep alttan almışsın. Bunun yaptığını sen de artık biliyorsun, diyorsun ki kötü bir insan da değilsin. Ve fakat bu kişi de çok öfkeli, çok sinirli, istemeyerek bir şeyler söylüyor, pişman oluyor ama iş işten geçiyor sanki. Şöyle bir, bir şey var. Ve hala seni seviyor, seni çok düşünüyor, seni merak ediyor. Sanki böyle sen fark ettirmeden sanki seni her yerden takip ediyor. Senin peşindedir bu kişi. Diyorsun ki bu başkası var hayatından çıkmış, beni düşünmüyor. R, S, M, T harfi, U harfi olan bir kişidir bu. Biraz da egolu, gururludur da bu kişi. Kendisi adım atmıyor ama kısa bir sürede bir adım atacak Allah'ın izniyle. Dört gün, dört hafta sanki bir adım gelecek size. Bir barışma olacak mı diyorsunuz? Olacak, sana bağlı. Biraz sen sanki böyle biraz e, yani ortamı bulmalısın. Her şey eski dikişleri ortaya getirmemelisin. Ve üçüncü kişi sanki sürekli kafasını dolduran biri var. Bunun biraz yalanları var bu kişi, bu aranıza giren. Artık e, gözyaşları bitiyor. Sanki çok iyi olacaksın, çok da güzel bir sanki müjdeleri, haberlerim var. Canım, bir de görüyorsunuz siz de uzun bir telefon haberiniz var ve sanki bir uzun bir süre bir yere gideceğim. Y, E, N harfi olan kişilere kendisinden başka hiç kimseyi düşünmüyor. Sadece kendini düşünen biridir. Zaten bir ilişkiniz boyunca sürekli zaten sorunlar olmuş. Tabağınıza bakalım. Siz ayrılıyorsunuz, barışıyorsunuz. Ayrılıyorsunuz, barışıyorsunuz. Artık bu adam şu an ne yapıyor merak ediyorsunuz. Ciddi şekilde bir sıkıntısı var. Sanki bunun çözme ile meşguldür.
Kendi içinden yaşıyor bu kişi. Başkasından yardım almayı sevmiyor bu kişi. Sevgi var, seni seviyor. Özlem de var. Ve öfke bu kişide biraz öfkeli bir yapıdadır. Bu seni o kadar kıskanıyor ki gözünden kıskanıyor yani. Ve gerçek böyle sevgi de çok saçma, sinekten kıskanan bir erkektir bu. Yani bir güzel bir haberiniz var canım. Bu sanki bir medyadan sanki bir konuşacaksın bir sanki bu kişiyle. Geri geliyor, geri adım da atıyor. Bu kişi içinden bir arkadaş var. Sanki sen sürekli seninki dolduruyor, dolduruşa geliyor. Sanki bırakmıyor sana geri dönmesini. Bir sanki bu adım geldikten sonra bir buluşmadan sana bir hediye oluyor. Sanki bunu sanki çok daha güzel bir ilerleyeceksiniz. Ve sanki bir evlilik hayatınız olabilir ve birlikte sonuçlanacak Allah'ın izniyle. Yani bu adımla ilgili bir evliliğe kadar gidecek, pişman olacak. Ve çünkü kendini iki taş arasından sıkışmış gibi görüyor. Seni seviyor, seni unutamıyor, seni kaybetmek istemiyor. Bunun içinde sanki artık diyor ki yok yeter bu kadar. Ben bunu kaybetmek istemiyorum, sana geri dönüş oluyor. Ve kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Beni yalnız bırakmayın. Sizi seviyorum.